Yaylar eşit verildiğine göre doksana doksandır. Merkezi burası olarak alırsak burası doksan derece olacaktır. Yukarıya dik olarak çıktığımızda merkeze gelir. Yine çeyrek büyük çeyrek çemberin merkezinden bu şekilde teğet noktasını çizdiğimizde buradaki merkezden geçer. Şimdi buraya R diyecek olursak iki R olur. R bir verildiği için burası R artı birdir. Tamamı iki R olduğu için biri çıkartırsak hipotenüs de iki R eksi bir olur. Pisagor teoremini uyguladığımız zaman burada e, bu ifadeyi elde ederiz. Birler sadeleşir, R kareler diğer tarafa geçer. R sıfır veya üç çıkar. sıfır olamaz çünkü uzunluktur. üç değerini alacak olursak burada bir defa en küçük e, dairenin yarıçapı burada birdir. Daha sonra yarım daireye bakacak olursak yarıçap üçtür. Diğerinden de iki R burada e, yarıçaptır çeyrek dairenin, yani altıdır. Topladığımız zaman on yapar. Buraya yarıçapa R diyecek olursak E O da yarıçaptır. dört burada olduğuna göre R eksi dört olur. Dikdörtgen olduğu için burası doksan derece. Pisagor teoremini uygulayabiliriz. Burada R'nin karesi eşittir R eksi dördün karesi artı sekizin karesi olur. Sadece deneme yanılma yöntemiyle altı sekiz on üçgenine benzetebilir miyiz diye düşünüyoruz bunu çözmeden. Eğer R'ye on verirsek on eksi dörtten altı olur. Burası da on olduğu için altı sekiz on üçgeni olur. Demek ki yarıçap onmuş. Simetri olduğu için tam merkezi seçtiğimizde buradaki parçalar simetrik olarak dağılır. X'e x, dörde dört, iki eşit parçaya bölündü. Burası doksan derece olduğu için dört sekiz, burası da dört karekök beş yapacaktır. O'dan C'ye kadar olan bu kısım yarıçap olduğu gibi O'dan B'ye kadar da yarıçaptır. X'i bulmak istediğimiz zaman dört karekök beşten dördü çıkartırız. E noktasıyla G noktasını birleştirdiğimiz zaman burası çap olur. Çünkü burası kare olduğu için açı doksan derecedir. Çevre açı doksan derece olduğu zaman gördüğü yay yüz seksen derece olur. Yani buradaki çapı görür. Öyleyse e, burası on sekiz, burası da yirmi dört iken üçün altı katı, dördün altı katı, beşin altı katından otuz olur. Çap otuz olduğunda yarıçap on beştir. üç ve bir santimetre olarak verilmiş. Yarıçapa R dersek burası R eksi bir olur. bir santimetre burada olduğu için. Pisagor teoremini uygulayabiliriz. Dik üçgen var ya da R eşittir beş dediğimizde üç, dört, beş üçgeni çıkar. Buradan bu uzunluğu beş buluyoruz. Aşağıya dik indirdiğimiz zaman burada bir dikdörtgen çıkıyor. üç ise karşısı da üç olacaktır. dört, burası da dörttür. Yarıçap beş olduğu için O A uzunluğu da beştir. Geriye iki kalır. Buna göre dörde iki olduğu zaman dik kenarlardan birisi diğerinin iki katı olduğunda hipotenüs yani A D uzunluğu kısa kenarın kök beş katı olur. iki kök beştir.
A B burada çap olduğu için merkezden geçiyor ve bunu gören çevre açıları hep doksan derece olacaktır. Burada iki tane dik üçgen çıkar. İkizkenar dik üçgende hipotenüs bir kenarın kök iki katıdır. Öyleyse burası iki x çarpı karekök iki olur. Buradaki üçgende de hipotenüstür bu. Pisagor teoremini uygulayacak olursak bunun karesinden sekiz x kare gelir. Diğerinin karesinden de x kare. Çıkartırsak yedi x kare olur. Karekökünü aldığımızda bu değer e, karekök yedi çarpı x uzunluğundadır. Yani kök yedi çarpı x'tir. Burası merkezdir. O diyelim. Merkezi D ile birleştirdiğimizde burası yarıçap olur. O'dan A'ya kadar da yine yarıçaptır. dört burada olduğuna göre C O R eksi dört olur. Burada Pisagor teoremini uygulayabiliriz. R kare diyoruz. Diğer tarafta R eksi dördün parantez karesi artı dört karekök altının karesi. R kare dursun. Bunu açalım. R kare eksi sekiz R artı on altı. Buradan da on altı çarpı altıdan doksan altı gelir. yüz on iki olur. Bunlar gider. sekiz R eşittir yüz on ikidir. Her iki tarafı sekize böldüğümüzde R değeri yani yarıçap on dört santim bulunur. C ile G'yi birleştiriyoruz. Buradaki yarıçapa R dersek burası da R olur. F B ve D E de ikiymiş. Buraya iki, buraya da iki yazıyoruz. C'den F'ye kadar yine R olduğu için iki çıkarttık. R eksi iki oldu. Burada bir dik üçgen çıktı. C D uzunluğu A B'ye eşittir. R artı ikidir. iki eşit parçaya böldüğümüz için bunlar R artı iki bölü iki olacak. R'nin karesi R eksi ikinin karesi ile R artı iki bölü ikinin karesidir. Burada uzun uzun işlemler yaparak Pisagor teoremini uygulayarak çözebiliriz. Ancak deneme yanılma yöntemiyle yapalım. üç, dört, beş, altı, sekiz, on ya da beş, on iki, on üç burada denk gelebilir. R'ye on verirsek onun karesi sekizin karesi artı on iki bölü ikiden altının karesi. altı, sekiz, on üçgeni oluyormuş. Demek ki R eşittir ondur. R'ye on verdiğimiz zaman uzun kenar on iki, kısa kenar sekiz olur. Toplam çevrede kırk yapar.